Merhaba arkadaşlar. Ben Eymen. Bugün şey oynayacağız. Şişko polis. Hemen oyunumuza başlayalım. Şöyle bakalım. Kolay. Bu neymiş? Birinci şans, üçüncü şans. Aman birisini seçtim.
Efendim?
Evet, polisimiz burada.
Tabii tabii, müsaitim, estağfurullah.
Bu arada bu tabletten oynuyorum. Tablete ne yaptım biliyor musunuz? Şey yaptım.
Parça eşyasını aldım.
Arkadaşlar.
Nakit yokum dedim.
Klavye bağladım. O yüzden birazcık çok klavyeden oynuyorum.
Nerede olduğunu tahmin ediyorum. Kova. Onu da kendim yaparım.
Tabletimi bağladım klavyeye. Şimdi bir de
Ne yalan söyleyeyim, şaşırdım.
kontrol etmek biraz zor. Tabletten normal oynamak daha kolay.
Ne yapıyorsun? Korku filmlerini falan mı seviyorsun? Ha?
Ama neye bassam ki? E'ye mi bassam acaba?
Benim sen sen
Burada E var klavyede.
Nasıl
Dur bakayım.
Yani ben senden uzun bir şey.
E basalım.
Ama birkaç gün önce söyleseydin seve seve derdim.
Aa, bir yere girdim.
Zoruna şartı tabii ki olabilir.
Yok lan, bu ne? Heh.
Ama ben senden uzun bir şey.
E'ye basalım. Yok, oraya giriyoruz. Ama ben oraya basacakmışım. Demiyorum. Tamam. Meğersem oraya basacakmışım. Ne diyor? Hep oraya giriyor. Çıkalım. W basınca da kontrol edebiliyorum. R'ye basarsam ne olur? F'ye basayım. Aa bak. Bakın S'ye basınca geri, W'ye basınca şey. Ya. Basıyorum ama illa ama neye basınca? Tamam dur, daha W'ye basalım. O zıplama. Evet. Hayır. Bu arada klavye seslerini duyuyorsunuzdur değil mi? Bakın bekle, şimdi klavye sesi gelecek. Da W ah, istemiyorum. Tamam, istemiyorum. Hadi. Hadi. Aa, çok zor. Bekleyin. Şey yapayım.
Kalbi de
Dokunalım, öyle çıkalım. Buradan.
Kalbi.
Tamam.
Yağmuru var. He.
Burada şişko. <gasps> Ay geriye bastım ya. S'ye bastım ya. Tüh. Dur. Şöyle bir şey yapalım. Tamam, yürüyelim. Neyse o zaman şöyle yapalım, dur. Şu anda burada kontrol edebiliyorsunuz şeyinizle.
Bilmem.
Gidemiyorum.
Tatlım sen de buradaydın.
Ya basıyorum ama etkilemiyor.
Siz tanışıyor muydunuz? Gelsenize sizi tanıştırayım.
Of.
Tabii ki tanışıyorsunuz da ben yine de tekrar tanıştırayım.
Oy.
Orhan Bey benim müstakbel eşim.
Arkadaşlar. Tam burada bırakıyorum. Burada klavye ile oynayacağım. Klavyeye. Tamam. Geriye gitmeyelim.
Orhan Bey
<gasps> Hay senin ya. Aa, mouse hareket etti.
ama çok eski.
Tamam. Buraya ellerimle oynayacağım. Zor çünkü.
Türkiye'nin yazılım ve robotik markası Dyson ile Üretici.
Şimdi bana demeyin o zaman neden klavye bağladın diye. Ben noob muyum abi? Herhalde hep düşünce arkadaşlar noob olacağım.
30 yıllık emiş gücünü sürekli koruyan elektrikli süpürge ardından yapıştırma, yeni hafif ve kablosuz makinelerle dönüşüyor.
Ve noob olmak istemiyorum ama acaba zıplama mı bozuk? Evet tamam, basıyorum. Güzel yürüyor.
Dyson süpürgeler saç ve tüyleri fırçaya dolanmadan toplar.
Dur.
Köşelerdeki kirleri temizler, görünmeyen tozları açığa çıkarır ve güçlü motoruyla derinlemesine temizlik sağlar.
Evet. Oy.
Sadece bir Dyson'ı Dyson'la çalışır. Dyson.com.tr ve Dyson satış noktaları.
Sakın düşme. Ay senin.
Benim.
Ya.
Nebahat abla yakında gidecek misin haftaya?
Burası çok zor ya. Vallahi var ya. Bir dakika.
Nebahat abla yakında gidecek misin haftaya?
Derimod büyük final indiriminde son 7 gün.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Deri ceketleri 1999 TL'den başlayan fiyatlarla son 7 gün için Derimod depolarda.
En son dur. O zaman ne yapacağız biliyor musunuz? Buraya geçmek bayağı bir zor oldu.
Yeni eşsiz kahramanı Spot Cleaner koltuk ve yüzey temizleyici.
Ay, ben tam bir noob'um abi.
Şimdi sıcak su seçeneği ve güçlendirilmiş buhar şoklama tekniğiyle derinlemesine hijyen sağlar.
Tam. Ya O'ya bastım ya, dur. O'ya bastım. W'ye bastım.
Funky Hausgeräte.
Evet.
Migros'ta 20 Mart 9 Nisan tarihleri arasında Beyoğlu Makler sunduğu Pembe çikolata 159 liraya, Ülker Ego 199 liraya, Ülker Ece fındıklı ve fındık kremalı sütlü çikolata 195 kuruşa.
Evet. Hadi. Oy. Hay senin. Hep O'ya basıyorum. Devam karıştı.
Enerji fazlasıyla. Dert etmeyin, tatilleri
Görmüş olduğunuz gibi burada mouse var.
%50'ye rezervasyon indirimleri ve 7500 TL'ye varan düşük puan fırsatıyla 10 DJ taksi turla bir tatile bakar.
Al onu. Aa, ne yapacağız? Aa, ne oldu? Vay anahtar vay.
Neden Eymen'im? Ve yüzünü hiç görmediğim sevgili bekliyorum.
Kır.
Çok yıllar gerçekten bugüne gelene kadar.
Evet.
Olsa da oyuncak gibi.
Heh.
Biliyor musunuz?
Arkadaşlar anahtar gitmiyor envanterden.
Ofis arkadaşlarımın olmadıklarını O hastanedeydim çünkü.
Niye? Bir dakika. Niye böyle?
Lösemiymiş hastalığım adı.
Heh. Shift.
Hastalığı sizin desteğinizle yendim. Size çok teşekkür etmek isterim.
Bas. Ay nasıl yakaladı?
Hala hastanede sizin desteklerinizi bekleyen arkadaşlarımızı unutmazsınız, değil mi?
O kırmızı olacak galiba. Ondan dolayı. Abi ben bunu nasıl oynayacağım?
Lösev hayat verir.
Dur. Hadi bakalım. Şimdi kaçacağım arkadaşlar galiba.
Eminönü'nde iş yeri almanın en kolay yolu.
Anahtarımız da hala yanımızda.
İnce yapısıyla,
Ne yapıyorsun ya? Polis.
alüminyum tasarımıyla sağlam.
Acaba anahtarla bir şey yapabiliyor muyum?
Güvenliği ve hafifliğiyle özgür.
Bir.
Esnek yapısı akıllı performansıyla her işi yaparmak.
Bille koyalım. Hayır. Gidemedim, takıldım ya.
16 inç 300 nit ekranı ile her detay göz alıcı.
Bastım herhalde. Evet.
Yeni Casper Neo'nun S100 ile sınırları sen belirle, tutkunu yansıt.
Aa, çocuk bana anahtarla vurunca canım gitti. Seni. Ay kaç. Ay nasıl gidiyor? Shift. Bakın biz oradan kaçtık. Zıpla. Ben bu kadar zorlanmadım ya arkadaşlar. İşte bu. Evet.
Gençlerimizin geleceği, toprağımızın gururu.
Ay. Yakaladı.
1906'dan beri buradayız.
Bir dakika be.
Yemek sepetiyle keyifler daha da yerine gelsin diye. Sepetin adı sepeti.
Ya niye vuruyorsun ya?
Sepette 150 TL Orta, Little Caesar, Pasaport Pizza,
Anahtarla vuruyor ya. Polis. Vay be. Anahtarla öldürebiliyor musunuz birilerini?
favori yemeğini 150 TL hemen söyle.
Oy sonunda. Çok zor. Arkadaşlar ellerimle kullanıyorum.
Kim bilir ne söylerse?
Tamam. Şimdi ya ne yapıyor ya merak ettim, dur.
Bebeğimizin cinsiyeti belli oldu.
Orada.
Özür dilerim.
Evet arkadaşlar. Ve ben tuvalete düştük. Gidelim. Klavye ile mouse basalım. Niye basacağım ben burada?
Zirveye taşıyacaksınız.
Buna mı basıyorum? He, enter. Enter.
Kızılcık Şerbeti yeni bölümüyle Cuma Show TV'de.
Shift. Shift. Neye bassam lan? Anlamadım ki. He tamam.
Yaptığınız Atasayını.
Parmağımla vuracağım galiba. Al.
Temizlik mi? Onu
Alır mısın şu küreye?
Silin, sıvıları çekin, Yeni nesil teknolojinin
Enter var mı burada? Yok, burada enter yok. İlla
Temizliği
bir yere basacağız herhalde.
keyfinize bakın.
Tamam.
Getir ne kaçtı be?
Parmak diyor ama. Enter. Buna bastım. Tamam. Elimle yapıyorum. Mecburen.
Migros hemen bu Ramazan'da da dakikalar içinde kapında.
Aha.
Algida usta usulü baklavalı ve Antep fıstığı poğaçalı sade dondurma yalnızca 135 lira.
Parkur çıktı. W'ye basalım. W'ye basıyoruz. Zıpla.
Algida'dan hemen gelsin.
Oy. Oy.
İftar sofran tatlansın.
Evet. Hadi be.
Migros'tan söyle.
Basamadım.
İnce yapısıyla farklı. Alüminyum tasarımıyla sağlam. Güvenliği ve hafifliğiyle
Ay. Çok zor oluyordu.
esnek yapısı, akıllı performansıyla her şey parmaklarınızın ucunda.
Tamam. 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 Tamam ama basamadım.
300 nit ekranı ile her detay göz alıcı. Yeni Casper Nirvana S100 ile sınırları sen belirle, tutkunu yansıt.
Evet. Ne olur. Uy. Tamam.
Türkiye'nin bir numaralı erkek deodorantı Blade Cool Fresh.
Ay. W.
Güne güzel başlamak isteyenlere bizden bir tavsiye.
Tamam.
Önce görevli, sonra gülümse.
Şaka mı bu?
Benim bütçem önce ETS'ye bakar. Sen de gel ETS'ye, bütçe dostu otelleri incele. Hayata dolu tarafından bakmanın artısı çok.
Şaka değil mi?
Güne lezzetli bir başlangıç yapmak da bir artı.
Checkpoint almam gerekiyordu. Checkpoint almam lazım.
İçimrande'nin pürüzsüz kıvamı da, sevgi dolu bir tebessüm de artı. İçimrande'nin eşsiz tariflerinin artısı da paylaşılan güzel anlar.
Oh tamam. Burayı, burası kolay.
İçimrande ile hayata dolu tarafından bak.
Burayı yaparız.
Bir yenilik yap, eski telefonunun Galaxy S20 serisiyle Lansmana özel 8.000 liraya varan ek takas desteğiyle.
Yaparız burayı kardeş. Burası bayağı kolay. Oy. Oldu.
Hemen Hangi Kredi'yi indirin, faizsiz 75 bin liraya varan nakit fırsatlarını yakalayın.
Koş koş koş. Tamam. Neden mi böyle yapmadım? Evet arkadaşlar. Emir mi? Ha tamam.
Siyah kalp yeni
Ay geliyor.
Abla,
bölümüyle
sesin gelmiyor.
Ha, geldi şimdi.
Geldi mi?
Geldi geldi.
İşte bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi çıktık.
Oturuyorum. Aslında yatsam yatacak gibiyim.
Şişko polis burada.
Ben de öyleyim benim hastayım ben de.
Bir. Gel.
Sen de mi? Ben de.
Aa.
Hiç şeyim yok.
Göstermiyor bak beni.
İğnemi buldum şimdi. Türkiye'de bir şey karnım yok.
Galiba.
Dişlerim ağrıyor, ağzım acıyor, karnım ağrıyor. Karnım böyle şey.
Aa,
Çok kötüyüm zaten.
benim de elim kolum kalkmıyor. Böyle dökülüyor.
Oy. Ne oldu öyle ya?
Ya ne oldu bize ben bilmiyorum.
Ha, ben de aynı.
Şimdi bir yere kaçacağım ama nereye?
Niye böyle oldum?
Ha buraya.
Sanki burnum çekiliyor içinden böyle.
Tamam.
Ne yaptıkça?
Hayır zıpla. O neydi?
Sanki burnum çekiliyor. Bütün gücüm kuvvetim bitmiş gibi.
Abla benim de öyle.
Evet. Nereye gideceğiz?
Hiç enerjim yok.
Evet. Buradan buraya.
Acaba diyorum bu havalar mı bizi rahatsız etti?
Ay ben buraya geldim ya.
Bu var mı yapamıyorum ki.
Özgür abla bilmiyorum ama şu elimi kolumu kaldırıyorum da kolum düşüyor.
Evet. Buraya bir yere gideceğiz.
Aynı, aynıyım Binnur.
Burası.
Hiç keyfim yok böyle. Hiçbir şey yapmadım.
Aynen öyle.
Nefes alırken bile böyle insan yorulur mu?
Doğru.
Hı,
Evet. Hadi.
benim de öyle valla.
Hayır.
Hiç şeyim yok. Öyle duruyorum da işte öyle yani.
Neyse bir dakika arkadaşlar, ben geliyorum.
Sizde ne var ne yok? Ne yapıyor? Evdekiler ne yapıyor?
Vallahi hiçbir şey yapmadık Binnur. Eniştem işten geldi. Yemeğimizi yedik. Mutfak lavabosunun içerisine topladım her şeyi.
Neden çekiyorum?
Toplayacak halim yok. Biraz sonra toplayacağım iyicene.
Ben de şey yapmadım.
Makineye açıp makinenin içinde
Dokunmadım.
Arkadaşlar konuşma sesleri olduğu için kusura bakmayın.
yıkanmış bulaşık var kaldı.
Dur ya, ben bunu bir anahtarla bir döveceğim.
Sütün kaynamasını bekliyorum işte. Kaynasın atacağım.
Ha, yok be. Ne olduk böyle bilmiyorum.
Şaka yaptım. Polis dövülmez.
Bir anda oldu kız sanki böyle bir anda böyle bir pilim fişe takılıydım da sanki bir anda fişe çektiler.
Polisi döven ise.
Öyle öyle.
Abi.
Ben dün biraz böyle, bugün daha kötüyüm. Sabah herhalde bir yerde bir enfeksiyon var zannedersem.
Zıpla.
O durup dururken üşütme mi giriyor?
Yani
Aynen.
böyle bir hoş oluyorum. Tüylerim kalkıyor havaya böyle.
Son yer.
Benim zaten kaç gündür böyle bulantım falan da vardı da.
Oy!
Böyle değildim ya. Sanki böyle bir ton iş yapmışım da bütün İstanbul üstümden geçmiş.
Ya çok zor ya. Ben böyle zor bir şey. Ay E değil. Ay dur.
Ama bayram temizliği yapılacak.
Yanlış yere basmayayım.
Bayram temizliği falan yapmayacağım. Yapamıyorum yani.
İşte bu.
Ev varsa sileceğim, süpüreceğim o kadar yani. Ne yapayım ama
Aa, bu ne?
Hı.
bayramdan sonra kendimi iyi hissettiğim zaman yaparım biraz.
Yani şey annemin temizliği yapılacak mı?
E. E'ye mi basacağız?
Evet, Perşembe günü.
Yok.
Perşembe günü mü?
Herhangi bir bastım olmadı.
Bir o gün var Binnur, başka gün yok. Sen kendin kötüysen zaten seni saymadık bile. Bir gülen ikimiz gideceğiz temizleyeceğiz. Kendini kötü hissediyorsan hiç yapma.
Dur.
Ben sarabilsem sarmaları sarsam.
Aha bir dakika arkadaşlar, klavyeyi kapatacağım.
Allah. Bilemiyorum ki. Ev benim ev öyle duruyor. Bugün de
Bir gün kara kara düşünüyorum.
Ne oldu şimdi?
Bana dedi sarma diye.
Aha.
yok sarmayı sararım. Bize de saracağım ya eve.
Ondan sonra da ben de dedim Birgül dedim. Hatta Birgül de kara kara düşünüyor. Birgül dedim sen bir yudum sarma sararsın dedim.
Tamam.
Bir yudum dedim bir dünya sarmasına alıştın dedim.
Ay. Düşeceğim. Ne diyor? Niye bu çökecek ama? Ama çökecek.
Yok sarmayı sararım ben.
Ne yapıyor? Ama bu çöker.
O zaman bir söyle de rahatlasın.
Bir dakika.
Üzerinde bir yük ki sormak istemedim. Ne yapıyor temizliğe saracakmış, anasını saracakmış.
Şimdi arkadaşlar.
Şey ne diyecektim?
Nasıl saracak?
Ben sarmayı sarayım da ama temizliğe bu normal temizlik yapacaksınız değil mi?
Evet şimdi. Aa, geldik. Hay ya.
Ben temizliğe çok da süpürgeyi kalkacağız ikimiz.
Ay düştük. Aa burada doğdu.
Ondan yatak yorgan değişecekmiş, yeni kıyı köşe temizleyeceğiz. Akşama kadar bitmez herhalde Kemal.
Biliyorum. Gerçi annem oraya gelsin bunlar sarsa benim de hiç gücüm yok. Benim evde zaten.
Yok yok sen kendini yorma. Sen yapabildiğimiz kadar yapalım. Sen madem sarmayı saracaksan sar.
Sararım ben şimdi eve de saracağım ya çıkarmışken bir tencere eve sararım güzelce.
Bir dakika şuraya basayım. Basıyorum.
Bir tencere de oraya sararım. Hallederim yani onu.
Birgül'e söyle bunu.
Zıpla.
Tamam söyleyeyim de rahatlasındır.
Zıpla. Zıpla. Zıpla.
Rahatlasın rahatlasın.
Oğuzhan
Senin
Dur tamam böyle
geldi mi?
zaten hiçbir sorun, zaten hiçbir taşın altına koymuyor.
yapalım. Klavyeyi kapattım. Klavyeyi kapattım.
Yok. Kız ben bugün düşünüyorum.
Oy.
Hatta bugün dedim ki annemin temizliği de var dedim.
Bir dakika.
Kızlar arayayım bakayım hangi gün gidecek.
Evet. Evet.
Ondan sonra perşembe sarma saracağız mı dedi.
Evet.
Dedim sararız dedim.
Evet.
İki tencere sararım gene dedim.
Oy.
Bir tencere annemlere bir tencere buraya.
Hadi.
Ben de temizliği düşünüyordum.
Evet. Oy.
Nasıl yapacağım?
Hayır. Çok zor.
Temizliğe geleceğiz. Gelene kadar yapabilirsek zaten yapacağız, geri döneceğiz, yapacağız 5 gibi, 4.30 gibi falan.
Tamam. Tamam. Tamam.
Ha.
Tamam. Tamam.
Şimdi benim evde de büyükler de var ya.
Tamam. Tamam ama.
Mecburen de hareket etmek zorundayım.
Ya ne zor ya. Yok böyle bir şey ya.
Malumunuzun şeyinde.
Aynen aynen.
Yani tatlısıdır, sarmasıdır.
Evet.
Biz akşam benim
Lütfen. Hayal kırıklığını.
Yok tamam o zaman ben sarmaları falan sararım ben. Sarmaları ben sarar pişiririm tamam.
Tamam.
İyi, iyi yavrum.
Evet.
İyi. İyi Birgül'e söyleyeyim de rahatlasın.
Oy.
Sarmadan dedim bir şey gelmiyor dedim.
Lütfen. Son.
Kesin bir gün.
O neydi lan?
Aa.
Bir gün ben dedim
Yuh.
<laughs>
Yuh.
tencere
Karakter ne yaptı öyle?
bir gün sen bir yudum sen yapsın dedim.
Ne gördünüz mü karakter ne yaptı?
Ama dedim dedim anam dedim benim sardığını biliyor dedim, nasıl sardığını.
Geğirdi. Açalım klavyeyi.
Ben dedim yani şimdi <laughs> anne dedim zaten biliyor ya Birgül'den.
Ve klavyemizi açtık. Wow.
Ben sana demiş tencere vereceğim demiş, sana tencereye göre sar.
Garip. Garip.
Birgül onun üstünde saramaz.
Duruyorsun ben tencere vereceğim acaba.
Görüşme yeri.
Verecek. Büyük tencere verecek. Neyse arayayım söyleyeyim de yaprağı bende var nasılsa yaprağım da var şeyim de var.
Görüşme yeri.
İyi tamam o zaman.
Göster.
İyi.
Tamam canım.
O zaman bilmiyorum.
Sandalyeyi devirdik.
Birgül'e de ki, bilmiyorum, Birgül'e de ki sarmayı ben sarıyorum de.
Nereye gideceğim?
Tatlı, annem ablam da tatlı yapıyor de. Sen de güzel bir börek yapsın annemlere.
Tamam.
Söyle o da bir şey yapsın getirsin yani.
Oraya.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Patatesli, peynirli yapmasın. Patatesli falan yapsın.
Tamam. Söylerim.
Güzel bir börek yapsın getirsin. Yemeği yemeği çoluk çocuklar yani.
Şimdi W. Ay hep E'ye basıyorum.
Tamam yavrum yerler.
E'ye basınca
İyi tamam yavrum.
Kalabalık olacak.
Aynen öyle.
gidelim.
İyi öyle.
İyi.
İyi tamam, benim yoğurdum kaynadı, sütüm, gidiyorum ben içeri. Hadi kendine iyi bak.
Tamam hadi görüşürüz. Öptüm yavrum. Selam söyle.
Allah'a emanet ol.
S'ye basalım.
Ben de öpüyorum.
Hadi güle güle ablacığım.
Görüşürüz.
Tamam.
Bırakalım. Şimdi arkadaşlar. Aa, yok düştük. Yok böyle bir şey. Bu merdivenden de düşmezsin. Değil mi? Aa, olmuyor. Hayır. Nasıl düşersin? Çıkalım, çıkalım. Bunun devamını evet. Oo. Çok zor bir yere benziyor. Ya, çok kolay aslında ya. Bana zor gelmiyor. Hayır. Tamam, lafımı geri alıyorum, zor. Merdivenden çıktık ve ben yok arkadaş. Heh, heh. Başlayacağım böyle işe. Şimdi.
Evet. Dediğim gibi klavyeden oynamak istiyorum.
Ne yapıyorsun yavrum?
Arkadaşlar. Ya zıplıyorum ama olmuyor.
Ben deyim vallahi ne yapayım, evdeyim oturuyorum.
Heh, noob oldum.
Geldi mi o kocan oğlun?
Benim adım Noob Eymen. Benim adım Noob Eymen. Tamam.
Ha, iyi tamam.
Yok.
Hoş gelmişler.
Bir dakika arkadaşlar.
Ben de işte evlerdeyim uğraşıp duruyorum.
Şimdi klavyeyi açtık.
Yatıyorum kalkıyorum. İyiler iyiler. İkisi de dışarıda. Çıkardım çıkardım. Elim çok şükür daha iyi bugün.
Arkadaşlar neyse oyunumuzun sonuna gelelim. Bunun devamını yapamayacağım.
Yani ağrı var ama ağrı var yani.
Böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız like atın, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Önceki gibi ağrı değil. Şu an daha duruyor yani. Hı hı.
Ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ederim ederim.
Ve
Ben bir şey duydum ki çok strese girmişsin.
bay bay. Görüşürüz.